Gelin kızlar.
Biraz daha gel böyle sen, gel böyle amca. Gel. Bitti sen de. Tamam sen biraz daha gel.
25 Nisan 2011 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Çanakkale Ortaokulu 6. sınıfların birincileri yarışıyor. Torba yarışı. Hadi bakalım birinci kim olacak? 7 sınıf var. 7 sınıfın yarışı şu anda. Hadi bakalım.
Sonuç! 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 Başla! Hadi sonuç! Sonuç biraz öne gel.
Elini çek oradan.
Sonuncu.
6. sınıflar yarışıyor. 7 sınıfımız var. Bakalım torba yarışında kim birinci olacak? Yok mu alkış gençler?
Sonuç!
Kimi destekliyorsunuz? Hiç haberiniz bile yok.
Sonuç! Sonuç! 6 ve sonuç.
Sonuç sonucu alabilecek mi?
Evet.
Hadi bakalım. Sonuç hangisi?
Şu ortadaki
Saç, o sonuç mu onun adı?
Evet.
Ha gördüm.
Kırmızı tokalı.
Sonuç he?
Evet.
Hadi bakalım.
Küpeli. Şapkanın sonundaki.
Sonuç, sonucu alacaksın hadi bakalım.
Sonuç!
Hadi artık.
Fatma öne, Fatma. Fatma öne.
Ta oraya kadar mı yarışıyorlar?
Hadi baba yere düşecekler oradan. İnşallah düşmezler. Fatma. Fatma. Sonuç! Sonuç!
25 Nisan 2011 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Lefkoşa ilçesi Pınarbaşı Piknik Alanı torba yarışı çeken Doktor Erdoğan Köycü 6F birinci oldu.